İsveççe öğrenenler için hazırladığımız derslere devam ediyoruz. Şimdi 81. dersim ile karşınızdayım. Bu dersimde sizlere İsveççenin en önemli 6 fiilini detaylı bir şekilde önünde gördüğünüz malzemeleri kullanarak uygulamalı bir şekilde, akılda kalıcı bir şekilde açıklamaya, anlatmaya çalışacağım. Gerçekten önemli. Yani bana sorsanız ki İsveççenin en çok kullanılan, en değerli, günlük dilde çok fazla yer alan fiilleri hangisidir diye sorsanız size bu 6 fiili söylerim. Bunlar hangileri? Aktif olarak kullanılan, aktiv rörelsen dediğimiz 3 fiil. Ställer, lägger och sätter. Diğer pasif olarak kullanılan fiillerde ligger, sitter och står. Bunlar birbirine yakın fiiller. Bazen bunlar birbir yerlerine kullanılıp hata yapılabiliyor. Bunun nedeni de şu. Şimdi biz bir şeyi bir yere koyarken koyma şekline bakmayız. Sadece koyma fiilini kullanırız. Mesela bu kitabı ben masaya koyduğum zaman kitabı masaya koyuyorum deriz. Artık tek fiili kullanırız. Ama İsveççe'de bunun koyma şekline göre kullanılan fiiller farklı. Eğer bunu dik olarak koyuyorsanız, yani aktif fiilleri kullanarak dik olarak koyuyorsanız ställer'i kullanmak zorundasınız. Ama bunu yatık olarak masaya koyuyorsanız koyma anlamına gelen lägger fiilini kullanmak zorundasınız. Yani iki fiil kullanıyoruz. Onun için biraz karışabiliyor. Veya soruyorum, kitap nerede? Kitaba bakıyorsunuz. Kitap eğer yatık bir şekilde duruyorsa boken ligger på bordet diyoruz. Eğer kitap rafta veya herhangi bir yerde dik şekilde duruyor ise o zaman da boken står på bordet veya nerede duruyorsa. İşte yine iki tane fiil kullandım durma şekline göre. Birinci detay bu. İkincisi, bu fiiller Türkçedeki geçişli, geçişsiz fiiller olarak iki gruba ayrılıyor. Yani ställer, lägger och sätter fiili aktif fiildir, aktiv rörelsendir. Yani bir hareket vardır, bir yerden bir yere bir değişiklik vardır. Ve bunlara İsveççe'de transitiva verbler denir. Yani geçişli fiillerdir. Çünkü bunlar yanlarına bir objekt, yani bir nesne almak zorundadır. Mesela şöyle diyemezsin, ben koyuyorum. Neyi? O kitabı, o neyi sorusunun cevabını kullanmak zorundasın. Boken demek zorundasın. Yani koyduğun şeyi açıklamak zorundasın. Onun için subjekt, verb ve objekt kullanmak zorundasın. Transitiva fiillerde, yani geçişli fiillerde. Ve yine bunları kullanırken refleksif pronomen kullanmak zorundasın. Yani sätter mig, sätter dig, ställer mig, ställer dig, ställer sig gibi mig, sig, dig dediğimiz o refleksif pronomenleri kullanmak zorundasınız eğer geçişli fiilleri kullanıyor iseniz. Bunlar da önemli detay. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra bu önümüzdeki malzemeleri kullanarak bu fiilleri detaylı bir şekilde sizlere kullanımlarını gösterelim. Kitapla başlayalım. Bakın şimdi aktif bir fiil kullanımı, bir hareket ediyorum. Jag ställer. Şimdi dik koymak istiyorum. Jag ställer boken. Bok demiyorum. Belirli çünkü. Belirli kullanmak zorundayım. Bestämd formda kullanmak zorundayım. Jag ställer boken på bordet. På üstünde. Masanın üstünde. Ama ben bunu eğer yatık olarak koymuş olsaydım jag lägger boken på bordet. Gördünüz mü? İki farklı fiil kullandım. Neyi koyduğunuz önemli değil. Önemli olan şekline bakacaksınız ve objekt kullanmak zorundasınız aktif fiillerde. Veya kalem. Şimdi kalemi masaya dik koyamayacağıma göre bunu nasıl koymak zorundayım? Yatık koymak zorundayım. O zaman bakın kalemi masaya koydum. Şimdi soruyorum. Şimdi koyma eylemini yaptık. Şimdi kalem nerede veya kitap nerede diye sorulduğu zaman şimdi artık aktif fiilleri değil pasif fiilleri yani intransitiva verbler yani geçişsiz fiilleri, objekt olmayan fiilleri kullanmak zorundayım. Çünkü bakın bir aktiflik yok, bir yer değişikliği yok, yeri aynı sabit. Boken yatık duruyor. Boken ligger på bordet. Pennan ligger på bordet. Bak ikisi de yatık duruyor. Neyi seçtim? Ligger fiilini seçtim. Ama bunlar dik durmuş olsaydı, tabii kalem dik durmaz da dik duralım şimdi. Dik tutalım. Şimdi bak diyorum ki kitap nerede? Dik durduğu için bu sefer boken står på bordet. Pennan står på bordet. Veya bakın maden suyumuz. Önce bunu koyalım. Jag, şimdi hepsini kullanalım. Jag ställer flaskan på bordet. Ama bunu böyle koymuş olsaydım, böyle konulmaz da, böyle koymuş olsaydım ne diyecektim? Jag Lägger flaskan på bordet. Şimdi bu artık burada koyduk, duruyor. Şimdi birisi sordu. Şişemiz nerede? Şimdi dik duruyor. Ne diyeceğim? Flaskan står. Dik durduğu için stor'u seçtim bu sefer. Står på bordet. Ama böyle duruyor olsaydı veya koyduğunuz şey yatık duruyor olsaydı ne diyecektim? Flaskan ligger. Yani yatıyor, yatık. Ligger på bordet. Gördünüz mü? Stor'umu seçeceğim, liggerimi. Stellerimi seçiyorum yoksa leggerimi. İşte aradaki fark duruş şekli. Duruş şekli önemli. Veya şunu kullanalım. Mesela mjölken. Bakın. Jag ställer mjölken på bordet. Jag lägger mjölken på bordet. İkisini de koydum. İkisine de koyma eylemi yaptım ama koyma şekline göre seçtiğim fiiller farklı. Mjölken står på bordet. Mjölken ligger på bordet. Şimdi bu arkadaşı kullanalım. Bunu ablam bana yapmıştı. Elleriyle yapmıştı ve göndermişti bana. Değerli ablama buradan selamlar ediyorum. Şimdi bak, hiçbir hareket etmiyor. Dedim ya, pasif. Herhangi bir hareket yok. Şimdi bu şekilde duruyor. Şimdi ben bunu arıyorum telefonla. Ne yapıyorsun diye buna, bu arkadaşa sorarsam ne demesi lazım? Jag står. Bak, hiç hareket yok. Veya diyorum ki han står. O duruyor, ayakta duruyor. Veya diyorum ki ona ne yapıyorsun bugün? Şunları kullanalım şimdi. Bunlar böyle sırada beklesin. Şimdi diyorum ki ne yapıyorsun? Bu da diyor ki geldi burada sırada bekliyor. Jag ställer, bakın hareket ediyor. Jag ställer mig. O konuşuyor. Jag ställer mig i kö. På dersin artık, bir dükkanda duruyorsan affär dersin veya işte ICA'da duruyorsan, herhangi bir markette duruyorsan ismini söylüyorsun, ICA dersin. Bakın sırada duruyorum ama steller'i seçtim. Çünkü bir hareket ederek burada ne yapıyor? Sırada duruyor. Ama herhangi bir hareket etmeseydi, sabit dursaydı o zaman ne demesi gerekiyordu? Jag står i kö på ICA. İşte marketin ismi.
Olay bu arkadaşlar. Herhangi sabit duruyorsan står, yani bir hareket yok. Aktif rörelsen yok. Pasif. Pasif olduğu için pasif fiili seçtim. Står. İkisinde de durmak. Ama şöyle hareket ederek gitseydi o zaman ställer mig diyecektim. Veya bana sorsalar o ne yapıyor, ne diyecektim? Han ställer sig i kö på ICA. Ama şimdi bakıyorum sabit duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Han står i kö på ICA. Yine bakın aktif ve pasifli farklı fiillerle anlatalım. Mesela diyelim ki ben şu anda ne yapıyorum? Hiçbir hareketim yok değil mi? Jag sitter på stolen. Bakın sandalyede oturuyorum. Hiçbir hareketim yok. Pasifi seçtim. Sitter. Ama şimdi hareket ediyorum. Bakın jag ställer mig. Bakın ayağa kalktım. Bir hareket ettiğim için ställer mig dedim. Bilmiyorum görünüyor muyum? Ama şimdi bakın az önce oturuyorum dedim. Sitter'i seçtim. Bakın şimdi yavaş yavaş oturma eylemini de yaparken jag sätter mig. Gördünüz mü? Oturuyorum. Bizde bir kelimeyle ifade edilirken bunlar oturma eylemini yaparken sätter mig diyorlar. Şimdi bitti oturma eylemi. Artık aktif fiil bitti. Sätter artık yok. Şu anda oturuyorum. Jag sitter. Bakın. Jag sitter. Bu kadar. Ya da bu arkadaşımız masanın üstünde yatmak istiyor. O el bakın yatmak eylemini yaparken dikkat edin. Han lägger sig på bordet. Eller koltuğa yatsa soffan diyeceğiz. I soffan, i sängen. Şimdi burada biz masada yatırdık bunu. Eylemi bakın eylemi yaparken kullandığımız fiile dikkat edin. Bakın bir hareket var. Han lägger sig på bordet. Masada yatıyor. Ama şimdi artık hareket bitti. Soruyorum o ne yapıyor? Ne diyoruz? Han ligger. Artık eylem yok. O yatıyor. Bir yatmak için bir hareketi yok. Han ligger på bordet. Demek ki burada arkadaşlar bilmemiz gereken ne? Hareket yapılırken kullandığımız fiil ile hareket bittikten sonraki kullandığımız fiil İsveççe'de farklılık gösteriyor. Türkçe'de de bu var zaten. Geçişli, geçişsiz fiiller. İsveççe'de de bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bu 6 tane fiil gerçekten çok önemli. Ama bir de bilmeniz gereken şey ne arkadaşlar?
Bu fiilleri zamanlara göre de kullanabilmelisiniz. Onun için bakın burada bu fiillerin, aktif ve pasif fiillerin zamanlara göre kullanımlarını gösterdim. Ben kitabı masaya koymak istiyorum dediğin zaman will'in yanında o ställer fiilini ne yapmak zorundasın? Infinitif halde kullanmak zorundasın. Yani ställa demek zorundasın. Veya sätter fiilini, yine koymak fiilini, aktif olarak kullandığımız sätter fiilini kullanırken ne yapmak zorundayız arkadaşlar? Geçmiş halini kullanırken satt demek zorundayız. Onun için arkadaşlar bunlara çok dikkat edin. Zamanlara göre kullanımlarını da iyi bilmek zorundasınız. Evet arkadaşlar, İsveççenin altın değerindeki bu altı fiilinin kullanımlarını uygulamalı bir şekilde sizlere göstermiş oldum. Ders tabi biraz uzun oldu ama örnekleri böyle gösterdiğimiz için detaylı bir şekilde daha kalıcı olmuştur. Doğru bir şekilde kullandığınız zaman İsveççenize gerçekten çok önemli bir katkı sağlamış olacaksınız. Ve bu derslerin devamı için de kanalımı desteklediğiniz zaman, videolarımızı beğendiğiniz zaman, yorumlarınızı eklediğiniz zaman da bizler de gerçekten kanalımıza büyük bir destek almış olacağız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. 82. dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hej då!